Günaydın. Bakıyorum arkadaş olmuşsunuz. Bu çok iyi. Çok güzel.
Kamer'in yeni ata güvenebileceğini hayal edemiyordum.
Leyl çok zeki ve çok asil bir at. Öyle değil mi Kamer?
Sanki konuştuklarımızı anlıyormuş gibi.
Selma, bugün dışarıya çıkmayı düşünüyor musun?
Arkadaşım Zumurude'yi ziyaret edip teselli etmem gerektiğini düşünüyorum babacığım. Biliyorsun o çok zor bir durumda.
Çok yaşa kızım. Leyl hadi. Bizi bekleyen daha çok dava var. Kuyumcu Yakut'un mezarından bir şey çaldı mı?
Ee, evet. Ee, yo, yo, hayır.
Sakın yalan söyleme.
Emredersiniz efendim.
Mezarların kutsallığını ihlal edip ölünün dişlerini söküp çaldın mı? Konuşsana.
Evet. Fakat iş bulamadığım için hırsızlık yapmak zorunda kaldım efendim.
Bu bir neden değil.
Tavukların hırsızını affetmediniz mi?
Karnı aç olduğu için yemek çaldı. Senin yiyecek ekmeğin var ama hırsızlık yapıyorsun. Daha da kötüsü ölülerin kutsallığını çiğniyorsun. Her canlının sonunu kendi gözlerinle gördüğün halde ders almıyorsun. Bu nedenle seni hapse atacağım.
Vedide, acele eder misin lütfen?
Bugünün hikayesi ne?
Sara ve Hacer'in hikayesi tabii ki.
Sizi dinleyebilir miyim efendim?
Bir babama sorayım.
Sizi duyuyorum. Elbette dinleyebilirsin ey Vedide.
Fakat efendim, hikayenin başını dinleyemedim.
Kaçırdıklarını sana anlatayım. Kral Sinan değerli eserini serbest bırakmak zorunda kaldı. Ona gerçekte prenses olan Mısırlı Hacer'i cariye olarak hediye etti.
Harika. Benden daha iyi hikaye anlatıyorsun.
Özür dilerim baba ama bu senin öğrencin olduğum içindir.
<laughs> Pekala. İki yüce kadın Sara ile Hacer kendi yollarına gittiler. Sara hanımefendi, cariyesi Hacer'e onun kız kardeşi veya kızıymış gibi davrandı.
Allah'ın izniyle bu bitkiler sana iyi gelecek.
Belki beni iyileştirir.
Daha doğrusu belki de iyileşmene vesile olacak. Çünkü tek şafi Allah'tır.
Dininiz ne kadar güzelmiş.
Bizi İslam'a yönlendirip bize Allah'ın dostu İbrahim'i gönderdiği için Allah'a şükürler olsun.
Allah'ın dostu. Ne kadar da harika bir tanım. Daha önce hiçbir rahipten böyle bir şey duymadım.
Ey kızım, rahipler!
Kızınız mı?
Allah bana bir çocuk nasip etmedi.
İçim sana ısındı ey Hacer.
Efendim, o benim şansım. Rahipler hakkında bir şey söylüyordunuz.
Onları sevmiyorum. Onlar yalan söyleyip hakla batılı, ilimle efsaneyi birbirine karıştırırlar.
Çok doğru. Biraz dinlenmeyecek misin?
Yemek yiyip Allah'ın izniyle sağlığına kavuştuğun zaman dinleneceğim ancak.
Hiçbir şeyi unutmayın. İpekli elbiselere çok dikkat edin.
Seni bu büyük şansın için tebrik ediyorum.
Hangi şans? Ne hakkında konuşuyorsun sen?
Allah'ın kocan Lut'u kullarını kendine ibadete davet etmesi için Sodom ve Gomorra topraklarına gönderdiğini duydum.
Evet. Oraya yabancılar olarak gideceğiz.
Ben dün Müslüman oldum. Öyle güzel bir duygu ki, çok güzel bir inanç.
Güzel. Güzel. Çabuk malzemeleri hazırlayın.
Şimdi bitirmek üzereyiz.
Hazreti İbrahim'in karşısına çıkıp da Müslüman olmayı çok istiyordum. Birden yüzüme güldü.
Çok konuşmayı bırakır mısın? Bize zaman kaybettiriyorsun.
Ah, yapmak istediğim bu değildi. Özür dilerim.
Sandıkları develere taşıyın. Ben gidiyorum.
Ne kadar kaba bir kadın böyle.
Onun arkasından kötü konuşmamız doğru değil. Bu davranış gıybet sayılır. Allah'ın elçisi İbrahim bana böyle öğretti. Hazreti İbrahim bu şiddetli soğukta çadırına dönmeyecek mi?
O buna alışkındır Hacer. Gecenin ortasında uyanıp namaz kılıyor. Sonra da oturup yalnız başına tesbih çekiyor.
Öyle mi? Demek ki soğuk hava onu hiç etkilemiyor.
Ah, yiyecek bir şeylere ihtiyacımız var.
Efendim, şimdi siz lütfen biraz dinlenin. Ben yemeği hazırlamaya gideceğim.
O gecelerde Lut, Hazreti İbrahim'i ağırlıyordu. Ve onu oğlu gibi görüyordu.
Evet, bunu biliyorum. Onu çok özlüyor olmalı.
Sana bir sırrı açıklayabilir miyim?
Elbette annem ve hanımım.
Kocam İbrahim'e haksızlık yaptığımı düşünüyorum. Benim hatırım için başkasıyla evlenmeyi kabul etmiyor. Onun çocuksuz kalmasına razı olamam. Bu normal olan her erkeğin hakkıdır. Peki o zaman Allah'ın elçisi ne yapsın?
Senin suçun ne ki? Bu Allah'ın bir emridir. Bunda bir hikmeti vardır.
Kesinlikle. Seninle konuşmak beni çok rahatlattı Hacer.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Dün esir olmanın acısını çeken ve mülkü için ağlayan bir prensestim. Bugünse fani dünyayı unutup sizin gibi bir kadınla arkadaş olduğum için Allah'a şükrediyorum.
Sözlerin ne kadar güzel ve ince. Hacer, sen Müslüman olmak için doğmuşsun.
Hazreti İbrahim aleyhisselamın güzel dini için Allah'a şükürler olsun.
Allah kabul etsin ey Hacer.
Hepimizinkine ey iyilik sahibi.
Seninle bir şey konuşmalıyım.
Emredin efendim.
Allah'ın elçisi İbrahim'in salih çocukları olması için evlenmesine karar verdim.
Bu son derece güzel ve fedakarane bir davranış.
Başlangıçta bu düşünceye çok şaşırdı. Israr edince kabul edip o zaman ona bir eş bulmamı istedi.
E, bu çok zor bir görev. Ona layık birini nasıl bulacaksınız?
Allah'ın sayesinde buldum bile.
Allah'a şükürler olsun.
Kim olduğunu öğrenmek istemiyor musun?
Aksine yeni hanımımın kim olduğunu öğrenmek için sabırsızlanıyorum.
O sensin ey Hacer.
Ben mi? Ama...
Allah'ın elçisi İbrahim'le evlenmek istemiyor musun?
Estağfirullah. Ama benim için sürpriz oldu.
Kral ikimizi esir aldı. Görünüşte olay bize şermiş gibi duruyordu. Fakat içinde hayır vardı. Tanışıp birbirimize ısınıp Allah'ın dostu İbrahim'le evlenmenin şerefini paylaşmak için.
Yaşadığım sürece bu iyiliğinizi unutmayacağım.
Sara'nın ondan istediği gibi Hazreti Hacer Allah'ın elçisi İbrahim'le evlendi ve ay gibi bir çocuk doğurdu. O da Hazreti İsmail'dir.
Nasıl da fırtınalı bir hava. Allah'ım bizi koru.
Bu şartlarda Allah'ın elçisi Hazreti İbrahim'in nasıl yolculuk yaptığını bilemiyorum.
Rabbi tarafından emredilmiş ey Nire.
Fakat İsmail için çok endişeleniyorum. O daha küçücük bir bebek.
Hacer zeki bir kadın Nire. Allah'ın izniyle çocuğunu koruyabilecektir mutlaka.
Ah! Çok şükür. Fırtına dindi.
Çok şükür. Allah'ım İbrahim, İsmail ve Hacer'in yanında ol ve yollarını açık et.
Biliyor musunuz, İsmail'le oynayıp onu gülerken görmeyi çok özledim.
Ben senden daha çok özledim. O benim doğurmadığım bebeğimdir. O da El Halil'in Rabbine davetidir. Allah'ım onu bize bağışlayıp bütün kötülüklerden koru.
Allah'ın elçisi İbrahim, karısı ve bebeği İsmail'le Mekke'nin dağlarına ulaştı. Orada karısını şaşırtan bir karar verdi. Onları yalnız bırakıp emredildiği yere gidecekti.
Ey kocam ve efendim, bizi bu ıssız yerde tek başımıza nasıl bırakırsın? Burada ne bitki ne de su var.
Peygamber ona, Allah'la yaşayan insan dünyanın işleriyle meşgul olmaz dedi.
Bunu emreden Allah mı?
Evet dedi Peygamber Efendimiz.
O zaman Allah bizi zayi etmez.
Allah'ın dostu İbrahim hızlı bir şekilde yürüdü. Karısı ve sevgilisi Hacer'den uzaklaştığında Rabbine yalvarıp dedi ki, Allah'ım, ailemi bitkinin ve suyun olmadığı bir yerde bıraktım. Onlara senin rahmetinden başka bir şey bırakmadım.
Hay Allah'ım!
Efendim, neyiniz var?
Ah, çok şükür rüyaymış.
Ah, ah, ne gördüğünüzü sorabilir miyim?
İsmail'i ağlarken ve açlıktan kıvranırken gördüm. Hacer onu bir türlü emziremiyordu.
Ah, ah, şey, hayırdır inşallah. Endişelenmeyin. Sonuçta sadece bir rüyaydı efendim.
Hazreti Hacer'in suyu ve yemeği bitti. Bebeği İsmail açlıktan ve susuzluktan ağlıyordu. Onu yakıcı güneş ışınlarının ortasında gölgeli bir yerde bıraktı. Sefa tepesinden inip Merve tepesine koştu. Tekrar Sefa tepesine döndü. Hacer, Sefa ile Merve tepesi arasında yedi kez gitti geldi. Yorgunluktan ölmek üzereydi.
Aman Allah'ım! Bu gerçek mi yoksa bir serap mı? Bu su! Bundan daha güzelini tatmadım daha önce. Ey sevgili çocuğum! Bu kuyuyu kim açtı böyle? Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun.
Bak Cürhumi. Bu kuşlar Mekke'nin kurak tepelerine nasıl gelir söylesene.
Galiba su onları buraya çekti.
Bu demektir ki orada su var. Hadi gidip o sudan içelim, acele et.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. صدق الله العظيم.
O zaman biz Sefa ile Merve Tepesi arasında Hazreti Hacer'in sünnetini yaşatmak için gidip geliyoruz.
Evet, bu Allah'ın onu ve onun gibi saliha kadınları onurlandırmak için bir hediyesidir. O yüzden Allah kıyamet kopana kadar o iki tepe arasında gidip gelmeyi haccın farzlarından biri kılmıştır.
Peki o kavim Hazreti Hacer'le çocuğuna ne yapmış efendim?
Cürhum oğullarından olanları mı kastediyorsun? Evet, kuşların zemzeme konduğu yere gittiler.
Zemzem! Zemzem!
<laughs> Evet ey Humus, o kavimleri çeken tatlı ve saf zemzem suyudur. Ama ne var ki bu çok çok uzun bir hikaye.
Baba, sana yalvarırım.
Ben sana yalvarırım. Bana dinlenmek için biraz zaman ver.
Bir şartla sana zaman veririm. Bana yarın hikayeyi anlatacaksın.